Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere güneş paneli sistemi için yeni güncellemelerden bahsedeceğim. 5 mm kalınlığında kontraplağın üstüne kontrol cihazımı yerleştirdim arkadaşlar. Burada yine 12 volt oluşturacak 3S batarya grubumuz var. 3S 3B arkadaşlar. 18650 lityum ve INR tipi batarya 2500 mAh arkadaşlar kapasitesi. Bir adet 3S BMS'miz var. Burada BMS üzerinden çıkan bakın DC soketimiz var arkadaşlar. Buradan hem 12 voltla harici adaptörden besleyebilirsiniz veyahut da buradan 12 volt direkt çıkış alabilirsiniz güçlü bir şekilde. Buradaki SCC out dedi arkadaşlar. Kontrol panelinden gelen bakın şurada lamba işaretini görüyorsunuz. Buradaki çıkış, buradaki DC sokette arkadaşlar. Şuradaki panel girişimiz de buradaki DC sokette arkadaşlar. Bakın solar panel diye de belirttim. Şimdilik bu şekilde bir sistem kurdum. Bunu da yine şöyle sabitleyebiliriz arkadaşlar. Daha yeni bitirdim. Gün içinde de güneş paneliyle testlerini gerçekleştireceğim. Buradaki batarya grubunda puntalama veya lehim yapma yerine arkadaşlar pil yatağı kullanmamız sebebi pilleri istediğim zaman çıkartabilecek olmam. Bu çok işimize yarayacak. Buraya hem yani bunu şarj aleti mantığıyla da kullanabileceğiz. Buraya boş pilleri de takıp direkt güneşten şarj edebileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem kurdum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.